Selam gençler. Evet, bugün e, hmm, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Bugün şey oynayacağız. E, neydi? Ha, harita oluşturucu. Günün adayları oynayacağız. Evet, bugün günün adayları günü. Bu videoyu tam on like bekliyorum. on like gelirse bu videonun devamı gelecek. Hadi bakalım on like gelir mi? İnşallah on like gelir. Hadi bay bay. Hadi bay bay niye diyorum, bay bay niye gelir? Bu video on like. Ben karakterim Edgar'la oynayacağım. Sevdiğim karakterlerden birisidir. Bir saniye, tamam. Başla. İsim bok gibi oynayacağım. Arkadaşlar artık edit programımız var. Çok lan internet. Şimdi mi kötü olursun ya? Lan mister P sakin. Sakinleş kanka. Sakinleş kanka. Allah. Böyle bir nobluk görmedim hayatımda. Oha. Öldü mü? Öldü mü? Öldü. Tamam, bu bölgeyi biz alıyoruz. Biz alıyoruz da onlar adamlar kazanacak belli ki. Ananı ne geldi lan? Süper bomba adam geldi. <laughs> Süper, süper bomba adam. Bence çok güzel. Hmm. Geç geç geç. Tomar yedi yüz elli üç var. Brawl Michel bizi öldürür. Anam le ah tam burayı bitirdik. Ne zamandır şuraya kimse de olmuyor. Aga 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 bir geliyor. Aga kaybettik. Kötü oldu ya. Keşke şey yapsaydım. Daha iyi oynayabilseydim. Tuz jetonu aldık. Keşke bir şu o elli jetonluk görevi bitirsek ve karakter çıksa, Leon çıksa. Mutlu istersen beni. Artık onu şey etiketlerim ki alsın beni. Koş koş koş. Kardeşlerim ben bunları oylayacağım.
Kardeşleri. Aa! Arkadaşlar bugün sizlerle ha, Instagram hesabımız tam artlarda yazıyor. Instagram hesabımız burada yazıyor arkadaşlar. Altta yazıyor. Olamaz. Kelebe kele kele kelebe. Gel lan buraya. Öf. Olamaz maz. Olamaz. Olmadı ya. Yürü. Bu şarkı koyacağım. Telifli çıkacak şimdi. Neyse ya, bu söz. Gerek yok yani ya. Onun sesi çok gelmiyordur inşallah ya. Emek var çünkü bu videoda kaç. Yani buraya öğlen öğlenler atmayı düşünüyordum. Bayağı işim oldu. Çıktı yani bayağı işim. O yüzden oynayamadım. Yani oynayamadım. Biraz sıkmış olmasını ağlayacağım. Arkadaş şarkı. Zaten kazan öldürsem şişerdim yani. Poco bizim oha. Poco Edgar'ı öldürüyor. Na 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 na. Na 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 na. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. Hey, uykum geldi. Uykum gelir koyun buraya. Uykum gelir. I'm in yani. beş yüz hasar ver, on bir hasar ver, aman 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 aman.
Ee, arkadaşlar orada kulüp hala bu girebilirsiniz. Kulübe girerseniz tam bu kulüpte üç YouTuber var arkadaşlar. Siz düşünün, üç YouTuber var. Biri bu, biri bu. üç müydü lan? Heh, biri de ben. <laughs> Evet, yani ünlü olmak istiyorsanız. Arkadaşlar burada tanıdık YouTube'dan ben yani bana davet edip ben YouTube'danım abi deyip ben size video çekerim, mutlaka çekerim yani. Yani takipçimle videolar ke diye video çekerim. Yani Allah kaç kaç. İn kelebek. Oğlum bu arada arkadan ses gelmiyordur değil mi lan? Arkadan ses yoktu zaten. Şuraya da yardım edeyim. Ne oluyor lan burada? Adamı rahatsız ettiniz bayağı ya. Ab Sütü yani pleste. Sen orayı bitirdin mi buraya atla. Tamam, adam geliyor. Kazanacağız bu, bu orayı. Maçı kazanacağız abi, maç bizde. Maç kesinlikle bizde abi. Arkadaşlar artık videolar biraz dokuz dokuz dakikalık olacak. on dakika çok uzun sürüyor. Tamam, maç bizde demiştim. Maç bizde aga. Oo, dört adam öldürürsek o görevi tamamlıyoruz. Hi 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 hi. Ya sabır ya sabır ya sabır. Bronson. Ne bağırıyorsun arkadaki çocuk? Bronson. Kelebek. Lan. Niye böyle bir map yapar bir insan ya? Neyse her şeyin sonu olduğu gibi bu videonun da bir sonu vardı. Herkese bay bay, herkese bay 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 diyorum. Ve videoyu kapattım.